It is my pleasure to be here with you.
Hakkında kara para aklama suçlamasıyla soruşturma
Türkiye ve ABD tarafından aranan
İddiaların odağındaki isim iş insanı Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da yakalandı.
100 tane yarım ekmeğin içerisinde o kalan dönerler işte müşteriden geri dönen müşteriler dönerleri koyup süt üç döner diye satardı.
Bu dedim suyu yumuşatma cihazı ya dedim, biz bunu yakıt tasarruf cihazı diye satacağız dedim o traktörlere, köylere. Tamam dedim ama dedim bizim çiftçileri inandırmam için bir şey yapmamız lazım. Biz 1 liralık ürünü 72 TL'ye satmaya başladık. Bir gün, iki gün, üç gün, dördüncü gün bir gün baktık jandarma dedi ki siz bunu bu şekilde satamazsınız.
Amerikalı bir aileyle tanıştım. Ekonomik durumları gayet iyi. Bir Mormon aileyle. Sana destek olabiliriz dediler.
Amerikalıyı götürüp gösterecek yani iş yapacağız. Amerikalı gelmiş bakın. Hiçbir bürokrat bir yere imza atmıyor. Ya biz ne olacağını bilmiyoruz falan. Herkes korkak. Başbakanlık Yatırım Ajansı'nın başındaki çocuk bizle beraber alevere talevere ona gidiyoruz konuşuyoruz, ona gidiyoruz konuşuyoruz.
Ya kardeşim Mormon bak. Getirdim Mormon'u Cumhurbaşkanı'na tanıştırdım. Mormon abi dedim adama.
Evet.
Bu Jacob Kingston dedim. Bu da 40 tane çocuğu dedim yani. Bazen biz şey diyoruz işte Sayın Cumhurbaşkanım bir bunlara merhaba de de para gelsin bize.
<laughs> Ne güzel. Keşke herkes sizin gibi getirse insanları böyle.
Adam ya.
Dün yayınımıza katılan bir beyefendi var. CHP'nin Amerikan temsilcisi. Siz de konuşurken bu dünkü konuşan arkadaş CHP'nin temsilcisi de vay hallerine.
Nurten Özkan Bey.
Şimdi normalde hiç bir araya gelemeyecek çok farklı gruplardan insanların bir araya gelip ABD'de oluşturdukları bir suç örgütü var. Kaliforniya'dan Ermeni mafyası, Utah'tan kiliseden kovulmuş bir Mormon mafyası, sözde bir iş adamı Sezgin Baran Korkmaz. Kaliforniya'da IRS'i yani ABD Vergi Dairesi'ni 511 milyon dolar zarar uğratmakla suçlanıyor bu grup. Çevreye az zarar veren bir yakıt üretim tesisi üzerinden bir iş yapmışlar. Aslında ürettikleri kadar akaryakıt üretimi olmamış. Aynı volümü dünyanın farklı yerlerinde dolaştırıp, Amerika'nın farklı yerlerinde dolaştırıp tekrar yeni üretimmiş gibi IRS'ten 511 milyon dolarlık teşvik almışlar. Elde ettikleri 511 milyon doların 132 milyon dolarını Türkiye üzerinden aklamışlar.
Para gelsin bize. <laughs>
Ne güzel.
Türkiye'de çevirmeye çalıştığı işler bir kere siyasi iktidarın koruması olmadan yapılamayacak işler. Bunları zaten kendileri söylüyor.
Yani Türk devleti Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'dan elde edilmiş bir kara parayla Türkiye'de birdenbire büyümesine, iş dünyasına, medya dünyasına yerleşmesine, bürokratik koridorlarda yürümesine, Göz yummadı, yol verdi.
10 milyon euro bir klik ve lobi adına istedi. Seyit Ateş istedi. Ankara'da görüşme yaptığını, bana problemi yaratan klik ve lobi olduğunu, onlara bunu vereceğini dile getirdi.
Böyle bir konuşma olmadı.
Böyle bir konuşmamız yok.
Doğru söylemiyorsun. Çünkü ben bu konuşmayı dinledim.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sezgin Baran Korkmaz'ı bakanlığa çağırmış. Ünlü bir iş adamından alacağıyla ilgili sen bunu alma denmiş. Devlet meselesi bu, alma. İçişleri Bakanı bu hadiseyi hiç yalanlamadı biliyorsun. Bunun gerçekten de hani kendisine tevdi edilen bir görev olduğu imasında bulundu.
Biz bir şey yaptık. Devletin bütün kurumlarıyla beraber Türkiye yukarıdan aşağıya öyle bir karar aldık. Meselenin içerisine öyle bir daldık ki Amerika'yı da açığa düşürdük. Bize kumpas kuranları da açığa düşürdük.
Şimdi bakın bunu söyleyeyim. Rıza Zarrab'la benim ortak bir noktamı söyleyeyim.
Amerika'ya gitti, Rıza Zarrab konuştu, tutanaklara geçti, mahkemelerde konuşmaları var. Türkiye'de kimlere ne kadar rüşvet verdiğini artık hep biz biliyoruz. Bu da gidecek.
Sezgin Baran Korkmaz Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edildi.
Kendisi için istenen hapis cezası toplamda 225 sene. ABD'nin İran yaptırımlarını en az 20 milyar dolar denen Reza Zarrab için daha az hapis istenmişti. Reza Zarrab da ilk yakalandığında suçsuz olduğunu ifade etmişti. Aradan bir 15-16 ay geçtikten sonra avukatlarına savcılıkla anlaşma yönünde ilk defa bir soru sorduğunu öğrendik. Bu kadar ağır hapis cezası istenen sanıkların %95'inden fazlası zaten anlaşma yoluna gidiyor.
Sezgin Baran Korkmaz itirafçı olursa ne olur?
Türkiye'de böyle bir çürümüşlüğü hiç ama hiç görmemiştim. Ya hırsızların, yolsuzluk yapanların, kul hakkı yiyenlerin baş tacı edildiği bir Türkiye'yi ne zaman gördük? Türkiye'yi haramilerden kurtarmak hepimizin ortak görevi olmak zorundadır.